Merhaba arkadaşlar, Game of War'la karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Mob Fight amına kodumu Mob, Mob Fight oynayacağız. Ee, yanımda Erim var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, ama arenada galiba beş altı kişiyiz. Oh, Creeper orada bir seks yaptı size.
Allah tükür. Atlayın. Allah.
Bu köpek gebertmek istiyorum ya. Bana hiç itaatsizlik yap.
Köpekler saldırıyor işte.
Arkamda ah, öldü birisi, öldü abi, ne kadar mal ya.
Ih.
Bu kadar hızlı ölünür mü abi? Bu daha ikinci wave ya. Benim rekorum onuncu wave, sen?
beş galiba. Ya altı ya beş.
Daha demin onuncu wave'e gelince
Creeper!
yapma yapma yapma. Ölmedin değil mi? Ölmedin.
Oh, boşal. <laughs>
Boşalma gel. Ah sıkmayın. Orospunun evladı. Sıkma lan, sıkma. Sıkma.
Aa, uzaylı creeper geldi. Hayvanlar.
Ne patlatıyorlar be.
Aa, yanımda pat- öldüm.
Hepsi bana ya. <laughs>
Öldüm ben.
Ya şaka mı yapıyorsun? Hepsi beni takip ediyor. Bütün uzaylı creeper'lar beni takip ediyor.
beş tane uzaylı creeper yanında patladı.
<laughs> Sen de nasıl bir cevap? Patlayın artık da şu yerlere gitsin. Oh, diğeri döndü. Ben tek başıma kaldım. Hayır. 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 Burada yapmamız gerekenler ne? V beşte tek başına kalınca bok yemek. Oh. O sosaları öleceğim. O sosaları öleceğim. Şunu iç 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 iç. İç kaç. Kaç. Ayağım. Oh, slime var. Oh yes. İyi ki video çekiyorum be. Bu insan insanlık ayıbını herkes görsün. Orası yolum kapalı. Fuck you, fuck you önce. Aa, ama sıkıştım köşe. O, o elim elim.
He?
Boşaldı. Bir yedi. Dayan dayan. Oh, oh, oh. Be, ne dayadınız be, ne dayadınız be, ne dayadınız. Öldüm. Bir kez daha oynayalım. Bir dolu, iki dolu, üç dolu, dört dolu. Dörde gir, dörde.
Ama hep dörtlü de aynı şey oluyor. Bu sefer tank olayım bari. Tank mı olayım, Knight mı olayım? Tank mı olayım, Knight mı olayım? Yok, ben Knight olayım.
Ben Knight olacağım ben.
Mi?
Ben Knight oluyorum. Sen Archer ol abi.
Ben, ben de Knight.
Ben seni korurum. Sana da ana avrat gelişirsin. Ben tank olayım, sen Archer ol.
Tamam. Archer mı?
Evet.
Burada ben Archer olamam. Azıcık bana yer lazım Archer olmak için. Oku çekip böyle tam götünü sokmak için. Of.
Şu şey bloğa bastın mı?
<laughs> Yok. Sağ ol.
Hmm.
yetmiş bir saniye ne yapacağız be? Neyse ben burayı videoda hızlandırırım.
Dostum ve Archer olursam burada ve ezik kalırım kanka.
<clears throat> Burayı videoda hızlandırırım. Diye konuşmaya başlayacağız yani.
Mini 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 mini.
Veya hızlandırmam keyifli bir sohbet olursa. <clears throat> Sen karne nasıl geldi kardeşim?
Tabii ki normal takdir yani. Normal.
Kötü. Benim de takdir geldi. Hatta ben üstün başarı belgesi aldım okuldaki.
Ben de.
Ananın ooo. Elim.
Ben de aldım amına koyayım.
Elim.
Heh.
<laughs> Diğer insanlar sende yüklü müydü?
Evet.
Ben de yüklü değilim. Sadece ikimiz var zannediyordum. Bir anda on kişi mi çıktı? <laughs> Altıma ettim.
Mal. Ben şu an şarkı çekiyorum.
Bekle. S A beyler.
Allah. Allah.
O barından nefret etme keyif. Abi ortada duracaksın. Bu da en güzel mantık. Seks mantık.
Arkadan geçirdi beni.
Bana direkt dayadılar. Dayama döşeme yaptılar.
Arkamda bir Şşş, örümcek.
O.
Kanka S A. <laughs>
Lan onu T T koymayın ya. Bomboş ona T T koyuyorsunuz.
Tükür. Tükürme. Tükürme. Oo.
Patlasana lan.
Allah T N T atıyor.
Biliyorum. O bizi etkiliyor mu? <laughs> Ama öldü bir tanesi. Öldü bir tanesi.
Ha, demek bize etkiliyor. Gelin lan. Oh oh gömdü. Kurtan bana gömdü.
Seni kaybetsem dövemiyorum ki ben. Ama bana orada T N T var.
Biliyorum.
Hayır. Ah götler.
Ah.
Aa adam iyi kurtardı hayatımı biliyor musun?
İki zombi bana saldırdı. Vurdu vurdu.
Sayma aldı.
<laughs> Ah.
Vurdu. Ya bir tane online olmayan var yani. A F K var. Online olmayan ne ya? Hayır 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 hayır.
Oh zombi domuzlar. Bunu, bunu öldüm. <laughs>
Kanka dalmazsan dalmıyorlar bilmiyor musun o?
Yok bana yine daldılar.
Zombi hayır abi dal sen vurmuşsun da ben şu an aralarında dolaşıyorum.
Öyle.
Anam anam ananın başları ara. Hele babanın. Ohoho. Adam okçu bana tersten ok sıktı be.
O yüzden okçuyorum diyor.
Abi iki kişi kaldık. Zombi Big Man'e vurma gör.
Kötü.
Of. Ay, aa, insanlık ayıp lan. Oğlum insanlık ayıp lan, niye hep ben sonda kalıyorum? Oh. Yes yes. Ölmeyeceğim.
İki dakika sonra.
Kaç kaç kaç. Amına olduklarını. Sikeceğim hepinizi. Hepinizi. Bak kanalda küfrettiriyorsunuz bana. Oo! İnsanlık ayıp yapanlar. Öl. Öldüm. Bir tur daha oynayalım. Gaza. Aa ikiye gir ikiye.
Farklar sonunda.
İkiye girdin mi?
Evet.
Heh, iyi. Ne olacaksın sen?
Night.
I'm your to tonight.
Olacak.
Şu bloğa tıklamayı unutma. Burada ne diyor? Cilt aynı, ha, aynı şeymiş. Aa, bu arada niye daha güzel ya? Oo. Dışarıya baksana bir. Savaşacağımız arenayı gösteriyor.
Yeah. Bizim üstüne al üstü işte. Bizim altın üstü. Zaten oynadığımız ha, yerin değilmiş. <laughs>
Uf. Bizi koru sev demek değildi. Değildi. İngilizcenin öldüğü an. Ölüp ölüp dirildi İngilizce. Bir de adam İspanyol çıkınca işler karıştı yani.
Legum minda un espata. O ne demek lan?
Çözünce bana haber ver. <laughs> Bak işte Türkçe tamam. Bir de mezuniyet balosu olan al, bir, bir yoruma yazabilir mi mezuniyet balosu? Çok merak ettim çünkü. Benim çevremdeki okulların hepsinde olur. Acaba diğer okullarda olduğunu çok merak ediyorum şu an. Sence olmuş mudur?
Ne?
Sence olmuş mudur?
Ne?
Götün. Tövbe tövbe. E, mezuniyet balosu.
Kimin?
Tamam siktir git. Tövbe tövbe.
<laughs>
Küfrettirecek. Saydıracağım şimdi. Yangın var. Yangın ananı.
Ya içeride oluyormuşuz lan.
Mal sen nerede oluyor zannedin? Arenanın dışından mı dövüşeceğiz?
Creeper. Ah.
Abi direkt öldüm de öldüm dedin zannettim.
Creeper'lar ayran zırha hasar yapmıyor.
Creeper gördüğün an benim gibi böyle kaçacaksın.
Direkt öldü.
Oh fuck bitches.
Allah!
O ikisi aynı anda oku görüşüyordu. Sen altını ya, ben şunu alayım. Her şeyi ben yapıyorum.
Allah, adam boşu boşuna T N T koydu.
Ha ha, iki tane iskelet boş boşuna öldü diyor ya.
Aa, görmedim. Ben bir tane var sandım.
V üç.
Aa, Creeper'a çıkayım.
Kanka ee, şu creeper'ları patlatmaya çalış abi ama uzakta. Ya sen çekil, ben patlatacağım dur. O adamı da yeme döşeme yapıyorlar, yardım edelim mi?
Dayama döşeme girecekler adama. Oh.
Hayır patlama. Zombi pigmen'e saldırma abi.
Aa, patladı. Öldüm la.
Yine mi ben tek kaldım?
T N T attı. Sonra çarptı, sonra Creeper'da patladı. Üçlü combo kapak yaptı.
Sizi ikinizi de zombi pigmen öldürmüş, öyle gözüküyor. Veya ben bir yere saklandım.
Oha. Kaç dakika oldu kan?
Ananın anan kara mı? Kanka şu an
Kaç dakikada çekiyoruz? Çok az olmuş olması lazım.
bir tane daha oynarız olmadı ya. Ananın kaşları kara. What?
Oh, Elim şu anki sahneyi görmen lazım ya.
İzle.
Oo, slime var. Ha, ha çık çık çık. Gelmeyin köpekler. Ha çık. Hayır. Hayır hayır, aşağı atacak oraya. Orospu lan evlat. Oo, oo, bitch, us, as. Sağ öldüm. Neye girdin?
Bir şeye girmedim.
Ha bir adam girdi, ben sana girdim. Neredesin?
Ben buradayım abi.
Hadi gel gidelim yani, ne yapıyorsun bana? beşten saymaya bak. beşe direkt girdim abi. beşe gir. beşe girme, beşe girme, beşe girme.
Ben girdim.
Girdin mi? yetmiş iki saniyesi var. Niye bizim girdiklerimiz böyle oluyor?
Tank.
Chambers'te girsem hmm, fuck. Old Job'a gitsem fuck. Knight'a gitsem zaten fuck. Archer mı olsam?
Archer olma. <laughs> Ya da ben Archer olayım, sen başka bir şey ol.
Ben Chemist olacağım.
Allah başladı. Kurt. Gel. Sen demiyorum.
Anam örümcek çıktı oradan valla. Ah yanıyorum. Ay ben direkt yandım ya.
Hey Mayday. Tutun. Tut. Ah ah. Lava düştüm ben.
Tamam tamam insan. Fuck you bitch. Oh yeah. Abi direkt öldü adam ya. Sen ne oldun?
Yanıyorum şu an ve ölüyorum. Ölme.
Neredesin? Gel sana işte.
Ölme. Öldüm.
Abi yine ben oynamıyorum bir daha.
Burn it.
Ah, ah lava düşüyorum gökte. Ben alan savunması yapmak için yukarı çıkıyorum. Wave üç. Götümü sikme, yani götümü aşağı düştüm. Aa, aşağı düştüm, koş. Ama ben bu arada mikrofonu giymeyi unuttuğumu fark ettim. O yüzden
Ben, ben diyorum neden böyle cız cız diye ses.
o yüzden e, bu videoda sesimiz kısık geldi. Aa yanında birisi daha varmış. Ona seks yapıyorlar şu an.
Benim hep bilgisayar takılı. Ha tabii senin benim gibi sistem yok oğlum.
Evet, bendeki daha oldu bir ses. Anam zombi pigman yolu çözmeye başladı galiba.
Ben valla bu ses
Abi içedik. Anam anam kaçtı. Aa sik öldüm. Son bir tur. Zaten hızlı hızlı yürüyoruz. Ya neredesin? Neredesin oğlum?
geldim. İki. İkiye gir.
Girdim girdim. Aa yine aynı.
Veya
Aa yirmi saniye var. Ne olsam ne olsam ne olsam. Hiç olmadım, bir şey olmak istiyorum. Old job değil. O iğrenç. Archer olacağım.
Ya yine hepiniz öleceğiniz, ben tek kalacağım. O yüzden yok ya. Kaldım. Ne olacak? Archery'dir. Archery. Ah bak. Başlıyoruz. No bitch no. Ah, ne oluyor lan? Ya Iron Block'a tıklamadın diyor.
Ne?
Attı beni.
Ah, cenabet.
Aynen. Ee, arkadaşlar ben çıkarsam video da biter. O yüzden başka videolarda görüşmek üzere.
Ah, bitch.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.